Merhabalar, bugün sizlere diyabetin tiplerinden bahsedeceğim. Daha çok da aralarındaki farklılıklardan bahsetmeye çalışacağım. Hepimizin bildiği gibi toplumda oldukça yaygın görülen bir hastalıktır diyabetes mellitus. En yaygın gördüğümüz tipleri ise tip bir ve tip iki diyabet olarak karşımıza çıkmaktadır. Tip bir diyabet daha nadir gördüğümüz, tip iki diyabet ise toplumda oldukça sık karşılaştığımız ve diyabet olgularının yaklaşık yüzde seksen beş doksanını oluşturan gruptaki diyabet hastalarıdır. Tip iki diyabet daha çok yanlış beslenme, hareketsiz yaşam, birinci derece yakınlarında diyabet öyküsü olması gibi risk faktörlerine bağlı olarak daha çok sonradan ortaya çıkan ve genetik anlamda yatkınlığı olan kişilerde saydığım sebeplere bağlı olarak ortaya çıkan diyabet türüdür. Tip bir diyabet ise daha çok genç yaşlarda karşımıza çıkan, özellikle pankreastan insülin üretiminin sağlandığı hücrelere karşı oluşmuş çeşitli otoantikorların varlığıyla seyreden ve bu otoantikorların varlığı sebebiyle pankreastaki beta hücreleri dediğimiz hücrelerden, yani insülin yapımının olduğu hücrelerden insülin salgısının olamamasına bağlı, yani insülin yokluğuna bağlı olarak ortaya çıkan bir diyabet türüdür. Daha çok genç yaşlarda, hatta çocukluk yaşlarından itibaren karşılaşabildiğimiz diyabet türü olmasına rağmen son yıllarda özellikle tip iki diyabette yine yanlış beslenme, hareketsiz yaşam gibi risk faktörlerine bağlı olarak erken yaşlarda da karşımıza çıkabilmektedir. Dolayısıyla yaş tip bir ve tip iki diyabet için tam anlamıyla bir ayırıcı faktör olmamakla birlikte yine de tip bir diyabetin ortaya çıkabilmiş olduğunun önemli bir belirtecidir. Dolayısıyla diyabetiniz varsa, yeni tanı almışsanız, özellikle genç yaşlarda diyabete yakalanmışsanız tip bir diyabet açısından otoantikorların bakılmış olması, C-peptit düzeyi dediğimiz hastadaki insülin düzeyinin, insülin rezervlerinin gösterdiği laboratuvar parametrelerinin bakılmış olması önemlidir. Tip bir diyabet ve tip iki diyabetin ayrımının yapılması özellikle tedavi anlamında çok önem arz eder. Tedavisinde her ikisinde olmazsa olmaz yaşam tarzı değişikliği, yani beslenmenin düzenlenmesi, hareketin arttırılması gibi faktörler ön planda olmakla birlikte tip bir diyabetin günümüzdeki yegane tedavi alternatifi dışarıdan insülin replasmanı yapmaktır. Tip iki diyabette ise yaşam tarzı değişikliğine ek olarak kişilerde hem ağızdan kullandığımız oral antidiyabetik dediğimiz ilaçları hem de bunlarla kontrol altına alamadığımız durumlarda ise insülin tedavisini yine kullanabilmekteyiz. Dolayısıyla diyabetle ilgili belirtileriniz varsa, ki bunlar çok su içme, çok idrara gitme, ellerde ayaklarda uyuşma, karıncalanma gibi belirtilerdir. Bu belirtileri yaşayan kişilerde tip bir ve tip iki diyabetin ayrımının yapılıp uygun tedavisinin bir an önce başlanması oldukça önem arz eder. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.